Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif'in evveli rahmetun, başı rahmettir. İlk 10 günü rahmettir. Onun için her gün 100 defa Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin çekeceğiz. Bunu 3 defa insan Ya Erhamer Rahimin dese Mevla lebbek ya abdi, buyur ey kulum diyor yani. Düşün kardeşlerim, 100 defanın peşine dualar yapın. Ve mutlaka birinci gece ve ikinci gece, üçüncü gece 3 gün peş peşe olmak üzere 3 kere Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Elhamdülillahillezî halakani ve halakake ve kaddara leke menazile ve cealeke ayeten lil alemin. Hilal duasıdır. Bunu peş peşe 3 gün yapan kimseyi ya melâiketi işhedü, ey meleklerim sizi şahit tutuyorum ki a'tektu hâzel abde minen nar, şu kulumu cehennemden azat ettim buyuruyor. Bu hilal dualarını da yapalım, paylaşalım, açıklamaya yazacağım kıymetli kardeşlerim. İnsanlara ulaştıralım. Allahu Teala Ramazan-ı Şerif'i en güzel şekilde geçirmeyi cümlemize nasip eylesin. Yorumlara amin yazın, sohbetleri paylaşın kardeşlerim.